Evet, yeni kameraman arkadaşım Feridun'la, <laughs> ikinci Feridun'la tekrar yollardayız. Kudüs. Neden Kudüs? Neden önemli? Şöyle kısaca üç dinin de paylaşamadığı bir mekan olduğunu söyleyeyim. Selahaddin Eyyubi tarafından Müslümanlara Kudüs'ün fethi çok fazla gündeme getirilmişti geçmişte. Onlar bir şövalye grubundan aldılar bunu. Şövalye grubu daha önce Hristiyanlık için Roma'nın kutsal kabul ettiği, sonradan inandığı Hristiyanlık için almıştı burayı. En baştan başlayalım. Bir, neden önemli? Kutsal topraklar, vaat edilmiş topraklar Tevrat'ta. Arz-ı Mevud dediğimiz kavramın tam ortasında yer alan yerler. Neden önemli? Süleyman Aleyhisselam devrinden beri Yahudilerin başkenti olarak kabul ediliyor. İkincisi, tabii ki Roma İmparatorluğu Hristiyan olduktan sonra buraları aldı ama Yahudi yerleşimine izin verdi. Sonrasında şövalyelerin eline geçti. Şövalyeler burayı otonom bir bölge olarak kullandılar. Sonrasında da Salahaddin Eyyubi devreye girdi. Müslüman bir belde olarak ta ki 1948'e kadar burada bir İsrail devleti kuruldu. Öncelikle tabii 1948 ile 16 arasında, 1916 ile 1948 arasında bir Osmanlı'nın çekilmesinden sonra bir küçük yapılanmalar falan oldu ama ana bakış olarak kimsenin egemenliğinde tek elinde tam olarak bulunmadı. Bugün neden önemli kısmı dini açıdan Yahudiler için çok belli. Kral Süleyman ve kendileri bunlara peygamber demez, kral der. Kral Süleyman ve Kral Davut'un mezarı burada. Ve ağlama duvarı burada. Süleyman Mabedi'nin batı duvarı. Kuzey duvarı da olabilir. Buna internetten bakarsınız. Hristiyanlar için neden önemli? Hristiyanlar için devam ediyoruz değil mi kameraya? Tamam. Kameraman bitti deyince biter arkadaşlar video, ona göre. Abone olursanız devamını da izleyebilirsiniz. Hristiyanlar için neden önemli? Hazreti İsa bütün çilesini burada çekti. Hristiyan inancına göre İsa Mesih Tanrı'nın yeryüzüne gönderdiği oğludur. İnsanların kurtuluşu için göndermiştir inanışa göre. Ve insanlık çarmıhta kurtulmuştur. Tanrı kuzusunu kurban etmiştir. Tanrı'nın kuzusudur o yüzden İsa'nın lakabı. İslamiyet'e göre anlatayım. Yudas İskariot adında bir Hazreti İsa'nın sonradan öğrencisi olmaya çalışan ve 12 havari içerisinde yer almayan kişi Hazreti İsa'yı Betelhem'de veya Zeytin Dağı'nda, Zeytin Dağı'nda olması daha muhtemel bir yerde ihbar eder. Bu evde ders verecek diye. Fakat Romalı askerler ki idamına fetva verildiği için, idamına izin verildiği için, Sanhedrin konseyinde onaylandığı için Romalı askerler gelirler ve İslamiyet'e göre Yudas İskariot'u yakalarlar. Kazayla Hazreti İsa'ya benzetilmiştir o.
Allah tarafından benzetildiği de söylenir. Bu tam olarak hani konunun dışında ama çarmıha gerilen kişi Hazreti İsa değildir İslamiyet'e göre. Yudas İskaryot'tur ve bütün çileyi aslında o çekmiştir. Romalılar sonradan bütün Zeytin Dağı'na ve çile yolunun tamamını Hazreti İsa'nın çarmıhını taşıdığına inandığı, diz çöktüğü, dinlendiği her yere kiliseler inşa etmiştir. Ve Hristiyan inancına göre Hazreti İsa çarmıha gerilmiş burada. Sonrasında Kutsal Kabir Kilisesi'ne 3 günlük defnedilmiş. Defnedildikten sonra 3 gün sonra kendini yeniden yaratıp öğrencilerine bir müddet ders verdikten sonra göğe yükselmiştir. Bu Zeytin Dağı'nda göğe yükseldiği yerde de bugün ezanlar okunan bir yer, çok fazla ziyaret edilen bir yer. İslamiyet'e göre zaten bunların hiçbirisi olmadı. İhbar edildiğinde Hazreti İsa Allah onu katına yükseltti. Ahiret, kıyamet günü, kıyamet süreci başladığında Hazreti İsa tekrar gelip Müslümanlara liderlik edecek. Bunun da sebebi olarak İslamiyet inancında şöyle bir şey söylenir. Hazreti İsa her peygamberin bir dua hakkını Hazreti İsa en kalabalık ümmetle birlikte olmak istiyorum diye kullanmış. En kalabalık ümmette İslam olduğu için, İslamlıklar olduğu için en kalabalık ümmetle tekrar yaratılmak ve normal bir peygamber olarak değil, bir normal bir vatandaş olarak tekrar dünyaya gelmek istediği için Allah onun katına yükseltmiştir diye inanılır. Hristiyanlık inancında bunun tam tersi Hazreti İsa yoktur aslında zaten. İsa Mesih'tir. Rabbin 3 tane ilahtan bir tanesidir. Rabbin oğlu olarak yeryüzüne gelmiş ve kurtuluş öğretisini tamamlamıştır. Kendisine bu zulmü reva görenleri affetmiştir, sevgiye hakim kılmıştır diye inanılır. Yahudiler için ise hiçbirini der, bunların hepsi sonradan. Yani Yahudiler zaten Hristiyanlığın tüm teolojisiyle, İslam'ın tüm teolojisini toptan reddederler. Yok böyle şeyler, uydurmayın falan derler. Onlar için apayrı bir tartışma alanıdır. Teşekkürler dinlediğiniz için.